Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Organize sanayiler ve bazı kanunlarda değişiklikle ilgili e, kanun adına söz almış bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, organize sanayilerle ilgili getirilen bazı uygulamalar var, uygun denilebilir. Fakat bir uygulama var ki beşinci madde e, anayasaya aykırı. Birincisi bunu söyleyeyim. İkincisi mülkiyet hakkına aykırı. Organize sanayilerde şu anda Türkiye'de üç yüz elli üç O S B var. üç yüz elli üç O S B yapım aşamasında olanlar da var bunların. iki yüz altmış dördü faal. iki yüz altmış dört faal organize sanayinin tamamında yüzde yetmiş bile değil kullanılan alanlar. Değerli arkadaşlar, önce bunları bir dolduralım, sonra organize sanayilerin genişlemesi ya da yeni organize sanayilerin kurulmasıyla ilgili çalışma yapalım. Üstelik de çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Biliyorsunuz depremler doğal olaylar. Depremin felakete dönüşmesinde aslında siyasi iradelerin orada etkisinin ve katkısının çok fazla olduğunu da burada ifade etmek gerekiyor. Organize sanayilerle ilgili bölgedeki on bir kente gezdiğimiz zaman
Siz genel kurula hitap edin. Lütfen yerimize oturalım arkadaşlar.
organize sanayilerin e, neredeyse büyük bir bölümünde büyük tahribatlar yaşanmış. on bir organize, e, daha doğrusu on bir ildeki organize sanayilerin tamamını gezdik. Oradaki sanayicilerin, imalatçıların durumlarını da yerinde tespit ettik. Fakat bakanlık ne yapıyor arkadaşlar? Bakın burada çok dikkat çekecek bir konu. Bakanlık oturuyor, bir yüz yüze görüşme yapıyor. İkincisi telefonla anket yapıyor. Ne kadar hasarınız var? Beyana dayalı. Ya anket kurumu değildir bakanlık. on bir ildeki organize sanayilerdeki yatırımcılar tek tek gidilir, zarar tespiti edilir ve bununla ilgili bir an önce nasıl üretime geçilecek çözüm yolları aranır. Ve bu Yüce Meclis'e de bununla ilgili ürettiğiniz çözümler komisyona gelir. Komisyonda deriz ki acil olan budur. Bu değil. Bu gelen kanun değil acil olan. Dersiniz ki buradaki on bir ildeki deprem bölgesindeki sanayiyi ayağa kaldırabilmek için bunları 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 yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili de şöyle kanuni düzenlemelere ihtiyaç var. Evet, o zaman hep birlikte burada altı yüz milletvekili buna destek verir ve biz o kanunu burada gönül rahatlığıyla geçiririz. Ama şimdi ne yapıyorsunuz? Daha önce yaptığınızı tekrarlıyorsunuz. Bakın Erzurum'da, Erzurum milletvekili arkadaşımız burada. Erzurum'da daha deprem yok, hiçbir şey yok.
Üstelik de acele kamulaştırma meselesi de yok. O zaman bugün getirdiniz. Erzurum'da bir organize sanayi alanı tespit ediliyor. Organize sanayi alanı o kadar kötü bir yere yapılıyor ki organize sanayi daha içine sanayici girer girmez yıkılmaya başlıyor. Çünkü heyelan bölgesi. Üstelik de o zaman Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Çevre Bakanlığı'ndan da onay alınmış. Ve bu buradaki fabrikalar, üstelik de bir teknoloji e, lisesi inanın depremden çıkmış gibi. Şimdi Kahramanmaraş'ta yapılan ve daha sonra organize sanayi olarak ilan edilen sanayi kuruluşları olduğu yerde yüzde doksanı yıkılmış arkadaşlar. Ve bunları siz yine buraya getirdiniz, bir kanunla geçirdiniz. İhtisas organize sanayi yapalım, sonradan organize sanayi yapalım dediniz. Şimdi buraya getirdiğiniz kanun, özellikle beşinci maddesi buradan çekilmesi gerekiyordu. Bazı maddelerini çektiniz. Eyvallah, yani orada bizim de itirazımız oldu, ısrarımız oldu. Onları çektiniz. Fakat bu kanunun da çekilmesi lazım. Orga, eski bir organize sanayi başkanı olarak söylüyorum. Bu kanunun geri çekilmesi lazım. Şu anda buna ihtiyaç yok. Bakın, Marmara bölgesinde büyük bir deprem bekleniyor. Ve bu büyük deprem Marmara bölgesine yığdığımız sanayinin Türkiye'nin felaketi olacağını bilmeniz gerekiyor. O bölgede şu anda bu taleplerin ben eminim ki o bölgedeki organize sanayideki yatırımcılardan geldiğini ve bazı organize sanayilerde genişleme alanlarında tarım arazisi olduğu için, mera olduğu için bu kanunu getiriyorsunuz. Bir de Amasya, e, Amasya'da böyle bir organize sanayi var. Köylüler direnmişti, tarım alanlarımızı organize sanayi istemiyoruz demiştiniz. Şimdi tek bir kişiye burada yetkiyi veriyorsunuz. O da tek bir kişi de Sanayi Bakanı. Sanayi Bakanı evet buraya organize sanayi yapın derlerse oranın bataklık mı, oranın mera alanı mı, orası tarım alanı mı hiç önemli değil. Şu anda et üç yüz liraya yiyor bu halk, bu vatandaş eti üç yüz liraya yiyor. Ve biz ithalatçıyız, net ithalatçı haline geldik tarım sektöründe. Biz tarım alanlarını, mera alanlarını korumak zorundayız. Ve bu kanunla bugün maalesef, maalesef e, buraya getirip bu kanunu buradan geçirmek istiyorsunuz. Şimdi yeşil, bir taraftan yeşil O S B yapacağız diyorsunuz. Bir taraftan çok güzel. Gerçekten güzel. Bu kanunun geliş amaçlarından bir tanesi o. Yeşil O S B yapacak, yapılacak yerde tamamen tarım alanlarını yok edecek bir uygulamayı, mera alanlarını yok edilecek bir uygulamayı da burada getiriyorsunuz. Bu büyük bir çelişki.
Değerli arkadaşlar, kanunun diğer maddelerinde çok fazla geri çektiklerinizde eleştirmiştik. Çok fazla üstünde durulacak çok bir konu yok. Fakat yine Antalya'dan bir örnek vereceğim. Bu yağma düzeninin nerelere kadar uzandığını, tarım alanları, mera alanları nerelere kadar uzandığını burada birkaç cümleyle ifade etmek istiyorum. Şimdi Antalya'da Antik Fasilis var. Dünyanın gözbebeği. Dünya kültür mirasında yedek listeye girmiş. O dönemin Akdeniz'de kıyısı bulunan ülkelere tamamen ihracat yapan bir liman ve Antalya'nın gerçekten gözbebeği. Turizm Bakanlığı buraya öyle bir el attı ki ve üstelik de tek bir çivinin çakılamayacağı Fasilis antik, antik kentinde şu anda inşaat yapıyor. Bin metreküpün üzerinde beton döküldü. Tabii hiçbirinizin umrunda değil. Ya ne olacak, taş parçası dersiniz. Halbuki gelecek nesillere biz bunları olduğu gibi devam ettirip hatta ayağa kaldırıp e, dünyaya hediye etmemiz gereken eserleri yok etmek için yok etmek için e, elinizden geleni yapıyorsunuz. Ya bakın Turizm Bakanı e, arkadaş artık yani dilim varmıyor ama nerede para yapacak, rant yapacak bir yer varsa oraya dalıyor. Buraya giren daha önce sizin bir bakanınız, e, bakanınızın yeğeni bu şirkete, e, şirketin sahibi ve ihaleyi alan o. Üstelik de ihale yasaklı Ergezen Bakan'ın, ismi de belki merak edersiniz, Ergezen Bakan'ın yeğeni aynı zamanda da kardeşi, ihale yasaklı kardeşi. Ve buraya ihaleye girmiş. Antik kenti yok ediyorsunuz. İki tane yer var. İki sahil var. Bütün Antalya'daki halkın denize girebileceği yerleri tükettik. Şimdi antik kentlere elimizi atıyoruz. Olmaz böyle. Bu kabul edilebilir değil. Ve üstelik de yürütmeyi durdurma alınan yerlere de bunlar girilmiş, bu şekilde girilmiş durumda. Bir başka örnek de yürütmeyi durdurma demişken kanunla, e, hukukla, mahkemeyle alakası olmayan Turizm Bakanlığı daha önce yürütmeyi durdurma aldıkları Ulu Alan diye bir bölge var. Ulu Alan'da üstelik de projede hiçbir değişiklik yapılmadan, Ulu Alan da bu arada Mera'dır arkadaşlar. Mera, Mera alanı. Mera alanında üç bin beş yüz dönüm, bakın üç milyon beş yüz bin metrekare alanda yine bir el atma var. Yine Mera'ya el atma var. Ve buraya da üç, üç tane otel, bir de golf sahası. O üç otelin golf sahası var ve Manavgatlı'nın ve üstelik de o bölgedeki, o bölgeye gelen turistlerin denize girebildiği, ulaşabildiği alana şu anda kanuna aykırı bir şekilde el atılıyor.
Organize sanayilerde arkadan dolanıp insanların mülkiyet hakkını gasp edecek beşinci maddenin geri çekilmesi ve biraz önce saydığım iki uygulama sadece, daha uzun uzun verilebilecek örnekler var. Bunlarla ilgili artık bu yağma düzenine bir durdurma zamanı geldi. Geliyor gelmekte olan az kaldı. Bu kırk gün içinde hiçbir şey yapamayacaksınız. Biz engel olacağız ve e, kırk, kırk, kırk gün sonra da hep beraber görüşeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.